Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Kesin balta bize tınsın. Senin korktuğun şey benim hırsım. Şeyin altında kıstım. Çünkü iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin, sesi kıstım.
Ama sorun yok, zaten acıkmıştım.
Çabuk saklan, silah patlar, sade yeğenim seni kaplar. Sokaktan ilhamı al, CD bas, parayı aktar.
İki kare deri var, maske yüzü saklar. Psikopatım diyorsun ama sade boş bu laflar.
Emmoğlu, el oğlu, ormanımda avlanma. Orada burada beni arama, Masaka şimdi tam arkanda. Gelen gidene aldanma, cehennem bura Almanya. Güneş altı değil Alanya, burası senin bandana.
Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Ölüm belgeni çerçevele, verelim seni bir elden ele. Pusul al, çek besmele, adam mı seni kertenkele? Sen kör bıçak ben testere, köpeği bıraktım kekeleme. Savurur seni yerden yere, açtın sokak verdin eme. Biliyorum çok endişeli, yürüyordun ama battı gemi. Adamların gitti sattı seni, beni dinle lan aklı geri. Güneş kızgın yaktı teni, hayatın gitti tatlı rengi. Tacım kısa gitti sana ağırdı geri kanlı geldi. Kariyerin can mı verdi, gülüm bana pahalı geldi. Ünün bana bağlı değil mi? Hava bozdu yağdı mermi. Ha? Yağdı mermi. Kanka. Üstüne yağdı mermi.
Onu sikiyim. Kayboldu.
Artıklarımdan çıkmış biri.
Kayboldu orospu çocuğu.
Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Artıklarımdan çıkmış biri.
Sal sal.
Cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Geliyorum.
Girmiş adamlar, bir tane daha var.
Artıklarımdan çıkmış biri.
Onlar da
Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok.
Ben de saftım, ne yapayım inandım.
Ananı sikeyim.
Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım. Hey, şimdi söyle bana nasıl olsa kraldım.
Baba.
Husumetli olduğum kuş bugün bana domaldı.
Baba.
Yazdı bana abilerim, dedim bana daha ileri.
Baba.
Gidersen bu vadileri iki de gün ederim. Kırmızı ve mavi.
Görmek için şaibeli, olaylarla cazibeli. Fahişeyi toz ederim. Zincirler kırılsın, bedeninden ayrılırsın. Şimdi çıkmaz çığlıkların, daha sonra haykırırsın. Kayıp olan bütün zaman geri döner sanma çocuk, geri döner. Sadece bu monotonluk alışırsın. Elimde kalaş varken yapma şaka. Gelemem şakalara, hatırlarsın basma faka. Verdim emri yat falaka, like çelebi uç galata. Oradan atla imbalata, infazını verdi şeklin, kanlar aktı impalada.